Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. E, malum biliyorsunuz dün itibariyle faizler yükseldi. Peki bu faizlerin yükselmesi otomobil piyasasına etkisi ne olur? E, bunun hakkında sizlere e, ufak bir söyleşi yapmak istiyorum. E, tabii ki faizlerin yükselmesinin otomobil piyasasına muhakkak etkisi olacaktır. E, zaten otomobil piyasasında e, önceki pazar, pazar ben biliyorsunuz pazar gezileri yapmaktayım. Önceki pazarlara gittiğim zaman, mesela son iki üç pazara gittiğim zaman e, araçların e, fiyatlarında bir tık gerileme artı e, ve satışlarda da bayağı bir durgunluk olduğunu zaten bunu tespit etmiştik, zaten görmüştük. Yani neredeyse e, artık insanlar araba almaz oldu. Hani galericiler araba satamaz duruma geldiler. E, peki bu faizlerin yükselmesi otomobil piyasasına nasıl bir etki yapacak? E, biliyorsunuz otomobil piyasasına insanlar e, araçları niye alıyordu çoğunlukla? Yatırım araçları almaya bak, e, ihtiyaçtan çok artık yatırım aracı olmaya e, dönmüştü. Yani bu pandemiyle beraber e, araçların ülkemize az gelmesiyle e, insanlar e, artık bu araçları e, ben alayım da işte kenara koyayım da e, dursun, kullanmasam da işte param değerlensin, işte ben bugün yüz liraya alırım, e, altı ay sonra beş yüz liraya satarım mantığıyla işte fiyatları da şişirdik hep beraber. Yani toplum olarak böyle bir e, izlenim oldu araçlarda. E, artık ben bunun zaten e, sonlandığını e, düşünüyorum. E, bu geçtiğimiz iki üç pazardır ve de devletin e, biliyorsunuz bazı yaptırımlar oldu. İşte altı bin altı ay kilometre önceden çıkmıştı zaten. Bir de biliyorsunuz sıfır araçtan e, pahalıya ikinci el araç olamayacak diye bir e, ama bunu e, cezalar kestikleri de olduğu için, yani bazı e, satıcıları tespit edip bayağı bir cezalar kesildiği için bunda insanlar artık e, korkmaya başladılar. Yani korkmaya başladılar derken al sat yapanlar, aradaki al sat yapanlar, işte sıfır arabayı alıp da yüksek fiyata ben satarım mantığıyla giden insanlar e, buradan biraz elini ayağını çektiler. E, alsatçılar da artık bu işi yavaş yavaş çünkü bırakmak durumuna geliyorlar. Çünkü yatırım aracı olmaktan çıkmaya e, artık e, o yola girdi. Yani yatırım aracı olmaktan çıkıyor. İnsanlar da yatırım aracı olmaktan çıktığı için o alsat yapan insan zaten zamanında önceden bu işi yapmıyordu. Yani otomobil alıp satmadığı için e, herkes alsatçı oldu. E, tabii bunlar da artık yavaş yavaş bırakacaklar. Çünkü niye? Dedim ya, faizler de şimdi dün itibariyle yükseldi. Faizlerin yükselmesiyle beraber insanlar e, paralarını otomobile değil e, bir nevi bankalarda işte veya da e, dövizlerde, döviz olarak mesela dolar, euro veya da altın e, gibi e, yerlerde değerlendirip paralarını bu şekilde korumaya çalışacaklar. Yani ben böyle düşünüyorum. Çünkü faizlerin yükselmesi demek insanlar diyecek ya ben ne uğraşacağım araba alıp satmakta ki. Yani işte faizler yükseldi, banka şu kadar faiz veriyor diye mantığıyla gidip parasını bir kısmı faize koyacak. Bir kısmı dediğim gibi e, dolar, euro, altın yani veya da borsaya girecek. Yani bizim vatandaşımız bu şekilde parasını değerlendirmeyi düşünüyor. O yüzden de diyorum ki otomobil piyasasında artık pandemi öncesi yani iki bin on dokuz dönemine yavaş yavaş döneceğimizi düşünüyorum. Çünkü neden? E, Artık yatırım aracı olduğuna çık, yatırım aracı olmaktan çıktığına göre biraz da şu anda görüyorsunuz siz, sizler de artık bayilerde sıfır otomobiller artık e, bayağı bir gelmeye başladı. Neredeyse e, onlar artık, bayiler artık müşterileri arayıp da işte gelin elimizde araç var, gelip bakabilirsiniz gibisinden e, böyle bir e, duyumlarda alıyorum. Yani araç geldi, bayimizde araç var yani ya da hemen teslim edebiliyoruz gibisinden böyle bir duyumları sizler de duymuşsunuzdur. Yani o artık çip krizi falan olayı bence bitti. E, bayilerde artık arabalar e, doluyor. E, bir de şöyle bir durum var. Artık hem de faizlerin de şöyle bir eksisi olacak otomobil yönünden, otomobil piyasasına. Şimdi faizler yükseldiği için bankalardaki e, kredi faiz oranları da yükseldi. Doğal olarak ne olacak? İnsanların bu krediye ulaşımı zaten zordu. Devlet zaten bunu biraz kısıtlamıştı. E, bununla beraber faizlerin yükselmesiyle otomobil kredileri veya da evde olabilir veya da ihtiyaç kredisi olabilir, fark etmez. E, bunların e, oranları da yükseldiği için artık insanlar e, bu şekilde de e, zorlanacak. Yani diyecek ki ben kredi çekeceğim ama iki katından fazla da faiz ver-, vermek zorunda kalacağım mantığıyla bu şekilde de krediye yanaşmak istemeyecek. Yanaşsa da zaten bankalar vermiyor şu anda. E, bunun da bayağı bir etkisi olacak araba satışlarında, sıfır olarak da olsun, ikinci el kredi kullanmak isteyenler için de olsun. Bayağı bir etkisi olacağını düşünüyorum. O yüzden bayağı bir durgunluk olacak gibi duruyor otomobil piyasasında. Ama tabii Türkiye şartları ne olacağını bilemeyiz. Ee, bugün böyle konuşuyoruz. Yarın başka bir şey olabileceğini sizler de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Ama şu anki gidişat buraya doğru gidiyor. Yani artık bizler de tabii ki otomobil piyasasının eski dönemine, yani bir yatırım aracı değil de kullanım aracı olduğu döneme dönmesini hep beraber istiyoruz. E, çünkü bunun artık e, düzelmesi gerektiğini herkes farkında. E, umarım da düzelir. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle size bir yorum katmak istemiştim. Umarım faydalı olmuştur. E, herkese kolaylıklar diliyorum. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.